Cezayir'in Aynı Meadi kasabasında doğmuş Ahmet Muhammed Ticani Hazretleri. O zaman Fas sınırları içerisinde kalıyormuş. Çünkü elimizdeki kitapta, o devirde yazılmış olan kitapta Fas'ın Aynı Maadi kasabasında dünyaya gelmiştir buyurmakta. Elimizdeki kitap, şu an size izah edeceğim, anlatacağım hayatınla alakalı kitap, baskısı piyasalarda olmayan bir kitap. O bölgede bulunan, Arapça olarak bulunan bu Ahmet Muhammed Ticani Hazretleri'nin yolunu, hayatını, yolun düsturlarını, tarikatın virtlerini, uygulamalarını anlatan bir kitap. Elimizde iki tane kitap var. Birisi Fethur Rabbani, El Fethur Rabbani isminde bir kitap. Diğeri de zikir ve virtleri dile getirdiği Tarikat-ı Muhammediye isminde bir kitap. Bu kitaplardan bilgiler aktaracağım inşallah hayatıyla alakalı. Evet, Ahmet Muhammed Ticani Hazretleri Hicri 1150 senesinde, miladi 1737 yılında Aynı Madi kasabasında, dediğimiz gibi Fas'ın, o zaman için Fas toprakları, şu an Cezayir topraklarında kalıyor galiba burası. Orada dünyaya gelmiş. Şimdi buradan kitaptan dile getiriyorum. Ey okuyucu, dikkat buyur. Seyyidül Evliya tacını giymek şerefiyle mümtaz olan Seyyidimiz Ahmed-i Hatemi radıyallahu anh Hicreti Nebeviye'nin 1150 senesinde, yani miladi 1737 dedik. Fas'ın Aynı Mazi kariyesinde dünyaya geldiler. Babası Sadat'tan Abdullah İbni Muhtar radıyallahu anh idi. Babası alileri Fas'ta ilmi, irfanı ve kemalatıyla maruf idi. Ulumi zahire ve batınına da mükteda idi. Zaten babası alim bir zat imiş. Örnek alınacak, uyulacak salih kimselerden idi. Onun için Şeyhül İmam, babası için Şeyhül İmam ve Kehfül İslam denilirdi. Burada Kehfül, kehfin manası ihsan dağıtıcı. Yani İslam'ın dağıtıcısı, ihsan dağıtıcısı anlamlarına bir lakap takmışlar babasına. Validesi Veliyullah'tan Seyyid Erşel radıyallahu anh'ın kızı Ayşe radıyallahu anh'tır. Kendisi gece gündüz Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmesiyle ve Kur'an-ı Kerim'i aşere-i seb'a üzere okur, hafızlığı maruftur annesinin. Küçüklere şefkat, büyüklerine karşı hürmet ve kadınlara nasihat etmekle meşhur bir veliye kadın idi. Seyyidimiz radıyallahu anh daha küçük iken akran ve emsali arasında temayüz etmiş ve kemalat insaniyesine bir mevhibe-i ilahiye olarak toplamış bulunuyordu.
Akıl ve zekası, hafızası büyükleri bile hayrete sevk ediyordu. Sanki bu yaşta örnek bir insanı kamil modeliydi. Her gören bu çocuğun ileride pek büyük bir zat olacağı hakikatini teslim etmek mecburiyetinde kalırdı. Daha küçük yaşta iken Sıbyan mektebine verildi. Harikulade zekasıyla hocasını hayretle gark ederdi. Hocası İsa Bakaz el-Madavi radıyallahu anh da okudu. Bu zat-ı âli kadar vilayetiyle meşhur bir salih insan olmakla beraber talimi sıbyan ile çocuk eğitimiyle meşgul olurdu. Hocası rüyada Rabbil İzze'yi gördü. Evet, Ahmet Ticani Hazretleri'nin hocası rüyasında Rabbini görüyor. Huzuru ilahide Kur'an-ı Kerim'i baştan nihayetine kadar rüyasında Rabbinin huzurunda okudu. Ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim bu usul üzere nazil oldu. Bu çocuğa da öğret buyurdular rüyasında hocasına. İşte Seyyidimiz radıyallahu anh büyük istidadıyla beraber böyle büyük bir üstadın önünde okudu. Daha 7 yaşında iken Kur'an-ı Kerim'i hıfzetti. Savtı gayet güzel idi. Ahlakı hamidesi gibi sureti de güzel idi. Onu görüp de mest olmamak mümkün değildi. Daha küçük iken ilim, hilim, iffet ve hayası herkesi hayretlere sevk ediyordu. Ulumu talepte aşkına nihayet yoktu. Az bir zamanda ulumu zahireyi ikmal üzere iken o zaman Fas'ta şiddetle hüküm süren taun hastalığından, yani kolera hastalığından babası vefat etti. Aynı sene valide-i muhteremesini de kaybetti. 1165 seneyi hicriyesine tesadüf eden bu matem yılı Seyyidimiz radıyallahu anh için hiçbir şey ona mani teşkil etmedi. O zaman henüz 15 yaşlarındaydılar. Anne ve babasını kaybettiğinde 15 yaşlarındaymış. Şiddetli, şiddetli aşkı her türlü manileri kırıyor, sarsılmaz bir imanla hedefine doğru ilerliyordu. Buna rağmen bütün mahrumiyetlerde ardı ardına geliyordu. Fakat onu başladığı işten döndürmüyordu. Zaten adetleri böyleydi. Başladığı işi nihayetine ulaştırırlardı. Nitekim bundan bahsederken benim tabiatımdır ki her neye başlarsam geriye rücu etmem. Hangi işe başlarsam o işi ikmalden geri dönmem buyurmaktadırlar. Onu yolundan ölümden başka hiçbir şey alıkoymazdı. Demek ki azametli, azimli bir şahsiyeti varmış. Başladığı işi sabırla, azimle sonunun nihayetine getirinceye kadar devam ediyor.
İkmali tahsil aşkıyla Fas'ın en namdar ulemasından icazetlendi. Gittiği yerlerde takdirlerle, hayretlerle mazharı kabul oluyordu. Lakin içerisindeki boşluğu bu ilmi zahire ile doldurmadı. Zahir ilimler yetmedi, kesmedi onu. Bir hala bir boşluk var içerisinde. İlmi zahirin haddi kusvasına en üstün derecesine çıktığı halde ateşi aşkı bir nebze sönmek bilmiyordu. Talep üzerine ders okutup fetva dahi verdi. Fıkıh konusunda ve hadis konusunda da eğitimli olduğu için bu konuda da dersler vermiş. Bu kıymetli fetvaların bir kısmı Cevahirül Meani'de vardır. En meşhur eseri Cevahirül Meani adlı eseridir. Ama maalesef Türkçemize çevrilmemiş bu eser. İnşallah nasip olur da çevrilir. Biz de faydalanırız bu eserden de. Bir gece uykuda Seyyidül Vüsat, Seyyidül Vücud sallallahu aleyhi ve sellemi görerek feyzi birdenbire arttı. Aşkı birdenbire kemalata erdi. Hiçbir velinin vasıl olmadığı makama ermek için hizmette kusur etmemeye niyet etti. Kendisi o sırada rüya aleminde daima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşür, iltifatlarına mazhar olurlardı. O sıralarda bile gördüğü rüyalar aynısıyla çıkardı. Bunlar Veliyullah'ın özelliğidir zaten. Veli kişilerin gördüğü rüyada aynısıyla çıkar. Rüyasında ne gördüyse gündüz o olay vuku bulur, cereyan eder. <clears throat> Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de nübüvvetten evvel hali rüyayı saliha ile idi. Seyyidimiz radıyallahu anh da vilayetten evvel aynı haller vaki olurdu. Mesela Resulullah Efendimiz nübüvvetten 46'da bir cüzüdür rüya der. Çünkü 6 ay boyunca o salih rüyaları gördü Resulullah Efendimiz. O 6 aylık rüyaların sonunda Cebrail Aleyhisselam ile karşılaşması var işte Hira Dağı'nda. Oraya çekilmişti. Zaman zaman çekilir orada oruç tutardı. Kendince zikir yapardı. Allah'ı tefekkür ederdi. Orada 6 aylık rüyanın nihayetinde Cebrail Aleyhisselam geldi, vuku buldu. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifinde öyle buyurulur. 46'da bir cüzüdür nübüvvetin der. Salih rüyalar. Yani 23 yıllık nübüvvet peygamberliği olduğuna göre 23 yılda 2 ile çarptığımız zaman 46 tane 6 ay bulunmakta. O mahiyete 46'da bir cüzüdür diye de hadis-i şerifte geçer.